Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 11 Şubat 2024 Pazar gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmalı, videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere günlük olarak hemen hava durum bilgisini paylaşalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemizde Edirne ve Çanakkale illerimiz yağmurlu, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Ekranda görebileceğiniz üzere Marmara bölgemizin en yüksek sıcaklığı 22 derece. Ege bölgemizde İzmir ilimizin yağmurlu, diğer illerimizin parçalı bulutlu olduğunu görüntülüyoruz. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı 20 derece. Akdeniz bölgemiz Isparta, Burdur, Antalya bulutlu, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Herhangi bir ihtimali Akdeniz bölgemizde bulunmuyor. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda Akdeniz için konuşursak 21 derece. İç Anadolu bölgemizin batı kesimleri güneşli, doğu kesimleri puslu. Yani yarısı güneşli, yarısı puslu diyebiliriz. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 16 derece, herhangi bir ihtimal yok. Karadeniz bölgesine bakıyoruz. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz parçalı bulutlu, Orta ve Doğu Karadeniz'in sahil şeridi güneşli, iç kesimleri puslu. Herhangi bir ihtimal yok. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 22 derece. Doğu Anadolu bölgemizin tamamıyla pus etkisi altında olduğunu görüyoruz. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla puslu, ekranda görebileceğiniz üzere. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 15 santigrat derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde tamamıyla güneşli, yer yer puslu, herhangi bir ihtimal yok. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 18 derece. Yani aslında kış mevsimindeki bir güne göre, bir aya göre hava oldukça sıcak. Herhangi bir yağış ihtimali de çok az. Umarım önümüzdeki süreçte yağış miktarının arttığını görürüz ülkemiz genelinde. Bu videomuzda 11 Şubat 2024 Pazar gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durumu programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.